Kız çölde bir su görmüş gibi hissetti. Onu eliyle tam dokunmak için uzatırken su garip, kalın ve yapışkan bir maddeye dönüştü. Tam o sırada uzaktan bir at sesi duydu. Dikkatlice baktı. Parlayan bir tek boynuzlu attı. Neyse ki tek boynuzlu atın uyarısı sayesinde bir kum kurdunun tuzağına düşmekten kurtuldu. Aslında o yapışkan sıvı kurdun avlarını yakalamak için kullandığı bir tuzaktı. Bundan sonra tek boynuzlu at ona yaklaştı. Kız ona dokunmaya çalışınca aniden geri çekildi ve yavaşça uzaklaşmaya başladı. Tek boynuzlu at onu belirli bir yere götürmek istermiş gibi onu takip etti. Ama tek boynuzlu at bir kumulun üzerinden geçer geçmez aniden ortadan kayboldu. O anda onun önünde şiddetli bir kum fırtınası başladı. Tek boynuzlu atı bulmak için kız korkusuzca ileri atıldı. Tek boynuzlu atı bulamadı ama önünde bir kertenkele belirdi. Onu yakaladı ve bir duvara sertçe çarptı. Sonra onu yedi ve yumurtalarını da yuttu. Midesini doldurup biraz güç kazandıktan sonra yola devam etti. Ama kısa süre sonra başı dönmeye başladı ve bayıldı. Kendine geldiğinde tek boynuzlu at tekrar ortaya çıktı ve başka bir yöne doğru koşmaya başladı. Kız onu çölden çıkarmak istediğini anladı ve onu takip etti. Yürürlerken tek boynuzlu at bir şey hissetmiş gibi durdu. Kız eğildi, bir bıçak çıkardı ve kazmaya başladı. Kısa sürede yerden bir su fışkırdı. Sakince içti ve tek boynuzlu atına da biraz su verdi. Ondan sonra ikisi birlikte ilerlemeye devam etti. Issız ve garip bir bölgeden geçerken kız aniden bilinmeyen bir korku hissetti. Sonra zemin çatlamaya başladı ve devasa bir yaratık ortaya çıktı. Yukarı baktı ve tehlikeli, korkunç bir akrep gördü. Onu görünce kız yere düştü. Panikleyerek geri çekilirken akrep giderek yaklaşıyordu. Ama o çeviklikle akrebin saldırılarından tekrar tekrar kaçmaya devam etti. Sonra tek boynuzlu at ona yardım etmek için öne çıktı ve akreple yüzleşti. Ama akrep keskin pençeleriyle tek boynuzlu atı yaraladı. Bunu gören kızın öfkesi patladı ve sihirli güçlerini kullandı.